Bu geceki kitabımızda birlikteyiz her zaman. Değil mi?
Hı hı. Anne birlikteyiz her zaman ok- ok gösterir miyim okula?
Olur. Merhaba, ben Defne. Bu gördüğünüzde Pofi. Uyanır uyanmaz kollarımı kocaman açıp esnerken Pofi'yi görürüm. Pofi ile birlikte güneşin altında oynarken benden mutlusu yok. Birbirimizden çok farklı olsak da her zaman çok eğleniriz. Pofi yürüyüş yapmayı veya topun peşinden koşmayı sever. Yine de benim sevdiğim oyunlara oynamaya hiç itiraz etmez. Bak, evcilik oynuyorlar birlikte.
Hı hı.
Pofi ile birlikte inanılmaz güzel keşif, güzellikler keşfederiz. Ve izlerken de gülümseriz. Pofi hem cesur hem güçlü, hem de korkusuzdur. Pofi ile birlikteyken birçok şeyin üstesinden gelebilirim. Kendimi kötü hissettiğim için dışarı çıkıp oynayamadığımda Pofi bütün gün yanımda kalır. Bazen üzüldüğümde Pofi beni teselli etmek için elinden geleni yapar, üzüntümü paylaşır. Pofi'ye en büyük sırlarımı anlatırım ve onunla hissettiklerimi paylaşırım. Pofi bu konuda çok, Pofi'ye bu konuda çok güvenirim. Uyuma vakti geldiğinde uyumadan önce Pofi'ye masal anlatmayı çok severim. Ben anlattıkça Pofi de ilgiyle beni dinler. Çok geçmeden yavaş yavaş uykuya dalarız. Sonra yepyeni bir gün bizi bekler. Bakalım yine hangi maceralara atılacağız. İyi geceler Çağrı.
İyi geceler anne.